Kanalıma hoş geldiniz. Ee, beni takip eden herkese sevgilerimi iletiyorum. Ee, bu falımı on dört yirmi Mart haftası Başak Burçları için kapattım. Ee, bakalım Başak Burçlarına ne gibi şeyler çıkacak. Evet. Başak Burcu'nun kafasında kararsızlıkları var. Yani bir takım e, bir şeyleri yapmak istiyorlar ama hep böyle onu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşünüyorlar. Bir takım kararsızlıklar yaşıyorlar. Bu, bundan vazgeçerseniz işleriniz daha da ilerleyecek sanki. Böyle hangi konuda bilmiyorum ama işte bir şey yapmak istiyorsunuz, sonra değiştiriyorsunuz, fikir değiştirip başka bir şeye yöneliyorsunuz. E, siz sanki salı gününden itibaren e, bir şeyleriniz daha böyle, siz daha kararlı olacaksınız belki de. Ayın on beşinden sonra kararlarınız hızlanacak. Ama hızlanması da gerekiyor çünkü kararsız kaldığınız zaman bir takım şeyleriniz e, e, yani bir takım şeyleriniz gerçekleşmez e, ve bazı şeyleri de kaçırmış oluyorsunuz, olacaksınız diyeyim. on beşinden sonra bu karar verme mekanizmanız çalışıyor. E, biriyle kafa kafaya verip bir konuşma yapacaksınız. E, belki de yapmak istediğiniz şeyle ilgili ya da işte ondan bir şey talep ediyorsunuz. Kafa kafaya verip konuşuyorsunuz ve e, sanki bu konuyla ilgili karşı tarafı dinlemeniz gerekiyor Başak Burçları. Yani bir şüpheleniyorsunuz, e, çok e, böyle onun dediğini belki önemsemiyorsunuz. Konuşmak için gelmişsiniz bir araya ama yani daha çok kendi fikirlerinizi anlatmak için ya da kendinize güvendiğiniz için gelmişsiniz, oraya oturuyorsunuz o kişiyle, ama karşı tarafı bence dikkate almanız gerekiyor. Kafanıza göre başına buyruk iş yapmayın bence. E, sanki onun yönlendirmesiyle daha ferah çıkacaksınız. E, böyle bir cadde üzerinde bir eviniz mi var, cadde üzerinde bir işiniz mi var bilmiyorum ama bir cadde üzerinde bir yere gidip e, bu, bu gideceğiniz yerle ilgili ferah bir haber alacağız, alacaksınız. Gideceğiniz yerde alacaksınız, pardon. Sanki e, evinize gidiyorsanız böyle bir yerde oturuyorsunuz, eve gidince bir haber duyuyorsunuz ya da iş yerinizde alacağınız bir haber. E, ama sizin e, karşı tarafınız, yani evli evliyseniz eşinizin tarafı, sevgiliniz varsa sevgiliniz tarafı ya da o tarafla ilgili bir sıkıntılar var, çözülemeyen şeyler var. Yani başka birilerinin, sizin olmayan bir, sizinle ilgilisi olmayan birilerinin ailesinde bir takım karışıklıklar var. Bunun haberini duyuyorsunuz. Çok sıkılıyorsunuz. Niye bilmiyorum. Çözemiyorsunuz. Bir, bir şeyleri büyütmüşsünüz. Sanki kafanıza kuruyorsunuz. Böyle çı-, Arap saçı gibi kafanız böyle çıfır çarşısı gibi olmuş sanki. Düşünüyorsunuz, onu oraya koyuyorsunuz, olmuyor, bunu yapıyorsunuz, olmuyor. Bir takım düşünceleriniz var. Yani siz düşüncelerinizle ortalığı yani e, karıştı, ortalığı karıştırıyor demeyeyim de kendi içinizi karartıyorsunuz e, Başaklar. Bunu yapmayın.
Karar verin. Çok böyle dallanıp budaklanmasın işleriniz. E, karar verirseniz yani e, siz düşünmekle vakit kaybediyorsunuz gibi geliyor bana. Sanki böyle e, biriyle yüzleşeceksiniz ya böyle e, tamam diyeceksiniz, yüzleşeyim. Bir korkunuz var aslında ya da birisi sizinle yüzleşecek. Çünkü yüzleşmeyi istemiyorsunuz sanki. E, yani bir Başak Burcu'ysanız büyük bir ihtimalle yaşadınız ya da bilmiyorum, inşallah yaşamazsınız ama bir terk edilme olayınız var. Evliyseniz eşiniz diyecek ki ben böyle seninle olmuyor, ayrılalım diyecek. Ya da öyle bir e, ayrılık yaşadınız Başaklar. Ama karşı taraf bunu talep edecek sanki. E siz de çok uğraşmayacaksınız yani onu bitmemesi için aa, gel konuşalım falan yapmıyorsunuz. Sizin de çok da umurunuzda olmayacak. Yani e, e, kabaca galiba salmışsınız bazı şeyleri. Böyle yapmayın, toparlanın, bir karşı tarafla konuşun. Belki e, dinleyin o tarafı, kitlemeyin kendinizi. Kitliyorsunuz böyle kendinizi. E, kitlemeyin yani e, eğer ayrılık yaşarsanız ya da yaşamışsanız pişmanlık duyacaksınız. Yani çünkü çabalamıyorsunuz Başaklar. Bir şeyi e, ayakta kalması için, bir şeyi kurtarmak için bir çabanız yok. Sonra kendi kendinize içine size sıkıntı yapıyorsunuz, bunu büyütüyorsunuz. Karşı tarafla ilgili kuruntu yapıyorsunuz. Bir konuşsanız halledeceksiniz. Yani konuşsanız belki işleriniz daha da iyi olacak ama konuşmuyorsunuz. Kilitliyorsunuz kendinizi. Vazgeçin bu huyunuzdan ve konuşun. Konuşarak anlaşabilirsiniz, anca çözebilirsiniz. Bu sıkıntılarınız belli bir süre devam edecek. Ben size söyleyeyim. Biraz değişmeniz gerekiyor. Belki insanlar size bunu söylüyor da yani e, bazı insanlar, karşınızdaki insanlar, ailenizdeki insanlar de, yani değişmelisin, böyle davranmamalısın diyorlar ama siz pek e, o tarafta değilsiniz yani. Böyle mutlusunuz galiba bu şekilde. Ben değişemem diyorsunuz herhalde. Ben buyum diyorsunuz. Yapmamanız gereken şeyler ama sonra sıkıntı yapıyorsunuz ama kendinizde, içinizde. Çok belli etmiyorsunuz etrafa ama hani böyle umursamaz gibi davranıyorsunuz ama sıkıntı yapıyorsunuz. Bu yüzden iş, ilişkileriniz de bitebilir, size söyleyeyim, ya da ilişkiniz bu şekilde bitmiş olabilir. Ama e, sonra başlayacağınız ilişki de aynı şekilde olacak Başaklar. Yani biraz e, değiştirmek lazım. Özel bir yere, bir yerde oturuyorsanız, yani e, bulunduğunuz yerde özel bir yer var sanki, okul mu, devlet dairesi mi, öyle olan bir Başak Burcuysanız sanki e, Bulunduğunuz yerde bir takım aksilikler yaşayacaksınız ya da böyle bir iş yeriniz var, özel bir yerde çalışıyorsunuz, e, resmi bir yer olabilir. Burası ile ilgili bir e, kafanızda şey var. Ama sizin sıkıntılarınız, iş çalışıyorsanız da işle ilgili sıkıntılarınız varsa sizin hep özel hayatınızdaki sorunlar hep işe yansıyor. Normalde çalışkansınız, işte e, işini iyi yapmaya çalışırsınız ama e, işle ilgili hiçbir e, tedirginliğiniz yok, üşengeçliğiniz yok ama özel hayatla ilgili bir tutukluğunuz var yani. Bu da e, özel hayatınızdaki bu e, karmaşa işinize de yansıyor biliyor bazen. Her ne kadar belli etmeseniz de, çok belli de etmiyorsunuz açıkçası. E, ayrılıklar yaşay- yaşayacak olan başaklar olabilir ya da dediğim gibi ayrılık yaşamışsınız. Bir yerlere gidiyorsunuz, görüşüyorsunuz, işte aileniz, akrabanız bilmiyorum. Ya bir yere gidiyorsunuz, sonra sıkılıp tekrar böyle evinize dönüyorsunuz. Bir şeylerden mutsuzsunuz. Yani bir şeylerden memnun olmayan bir dönemden geçiyorsunuz başaklar. Ya da uzun zamandan beri böylesiniz, hala da böylesiniz ve değişmediğiniz sürece devam edecektir. Sıkıntılarınız var. Ha çok şöyle bir şey, çok büyük sağlık sorunu falan da değil dediğim gibi. Yani bir e, çözülemeyen bir şeyler var hayatınızda. Kitlenmiş sanki. E, ama dediğim gibi sağlıkla ilgili bir şey değil sanki bu. İlişkilerle ilgili. Her türlü ilişki olabilir bu. Özel hayatınızla ilgili. E, çevrenizden de bazı kişilerin ayrılık haberini duyacaksınız yani. Şaşıracaksınız bunlara. Ya da hayatınızda çevrenizden, akrabanızdan birileri bir anda bir evlilik olabilir. Hani nasıl derler ona? Bir anda başka şehire başka bir biriyle tanışıp başka şehire biri birinin yanına gidecek. Yani nasıl olur? <laughs> Kaçmak var mı? Aa, evet hala da var da şöyle bir şey, ne bileyim, bir tanıdığınız e, internetten birini bulup hop onun yanına gidip o adamın yanına gidecek ya da o kadının yanına gidecek. Bir anda evlenecek mesela. Bu bir şey. Size bir şok etkisi yaratacak. Yani nasıl güvenip gidiyor falan diyeceksiniz. Bir anda birinin hayatında, yakınınızdan olan birinin hayatında bir değişiklik var. Değişiklik var. Bu çok radikal bir şey yani. Bir anda tanışıp bir anda onun yanına gitmek. Yol, yol yapıp o adamın yanına ya da kadının yanına gidiyor ve evlilik yapacak belki de bu kişi. Ee, şaşıracağınız şeyler var ama aslında sizin önce kendinizle ilgili sorunları halletmeniz gerekiyor. Ee, dediğim gibi sağlıkla ilgili bir sorunuz görünmüyor. Ee, sadece özel hayatla ilgili, ilişkilerle ilgili bir sorunuz var. Ee, Arada muhabbet ettiğiniz birileri var aslında, böyle derdinizi paylaşıyor gibisiniz ama tam da böyle paylaşmıyorsunuz, konuşuyorsunuz, belki genelden bahsediyorsunuz ama arada kafanızı dağıttığınız, kafa dengi olan arkadaşlarınız var ya da bir kişi var. Ee, ama e, sorunlar içinizde yine e, ve durdukça da büyüyor sanki. Evet, Başak Burçları biraz galiba böyle bir şeylerle boğuşacaksınız bu haftada. Devam eden bir şey bu. Önceden de var olan bir şey. Ee, dediğim gibi sağlıkla ilgili herhangi bir şeyiniz yok. Ee, sıkıntılarınız kalmış sanki, gitmemiş. Ee, umarım güzel şeyler olur hayatınızda. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Ee, herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Ee, beni takip eden herkese sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.